Merhabalar. Bugün size Sivas yöresine ait çörek yapımını göstereceğim. bir buçuk kilo una bir kilo, ay, bir paket kuru maya, pakmaya, iki tatlı kaşığı tuz, hatta iki buçuk tatlı kaşığı tuz atalım. He, daha önce elediğim için son elemede de bunları göstermek istedim size. Bu şekilde unla mayayı, tuzu hepsini eliyoruz. Eleme işlemimiz bittikten sonra şimdi bizim tuzumuz kaya tuzu olduğu için elekten geçmiyor. O yüzden elekte kalan tuzları gerisin geri unun içine koydum ve unu harmanladım. Hepsini birbirine katıyorum. Şimdi de suyumu alacağım. Ilık su koyup yoğurmaya başlayacağım. Bir buçuk kiloya ne kadar su istiyor? Hiç ölçerek yapmadığım için ilk defa ben de sizin yanınızda ölçeceğim. iki bardak oldu. Ve bu üçüncü bardağımız. Yoğurma durumuna göre, su isteyip istememesine göre ona göre bakacağım. Ama dediğim gibi ılık suyla yoğrulacak. Hamurumuz kulak memesi yumuşaklığında olacak. Çok yumuşak olmayacak. Hamurumu yoğurdum. Hamura beş bardak su koydum. Sara kağıdıyla sardım ve şimdi üstünü basıracağım. En az bir yirmi dakika, otuz dakika kadar bekleteceğim. Bir çay bardağından bir parmak az zeytinyağı koyuyorum. O ısınana kadar aynı şekilde e, gene yarım çay bardağı sıvı yağ koyuyorum. Isınmasını bekliyorum. Yağ kızdı. Soğan, iki tane büyük orta boy soğan doğradım ve yağda kavuruyorum. Yağda kavuracağım. Tuzunu, baharatlarını açarak, e, atarak hepsini kavuracağım. Bir beş dakika soğanımı ilk önce kavuruyorum.
beş dakikadır kavuruyorum. Şimdi tuzumu atacağım. bir buçuk tatlı kaşığı tuz atıyorum. iki tatlı kaşığı da pul biber atıyorum. Ve kavurmaya devam ediyorum. Bir iki saniye bunlarla çevirdikten sonra ocağımın altını kapatıyorum. Soğanları kavurdum. Ayrı bir yere aldım soğanlarım soğusun diye. Şimdi de iki kaşık dolu dolu tereyağını tavama koydum. dört tane yumurtamı tavaya kıracağım yağlarım eridikten sonra. Yağım eridi. Yağım eridikten sonra kabuklarını yıkayıp hazırladığım dört tane yumurtayı içine kırıyorum. Ay gazımın altını kısmıştım yumurtalı kırarken. Şimdi altını açıyorum. Yağda yumurta pişirir gibi pişiriyorum. Ben soyup hazırlayıp doğradığım yarım kangal sucuğu içine atıyorum. Sucuklu yumurta pişirir gibi pişirdim. Ama bir farkı var. Bunun bütün içinde hiç çiğ kalmayacak şekilde yumurtalarımı pişirdim. Altını kapatıp soğumaya bırakıyorum. Bir gün önceden ayıklayıp yıkadığım bir, bir buçuk kilo ıspanağı karıştıracak olduğum kaba koyuyorum. Mutlaka bir, bir gün önceden ıspanağı yıkarsanız ıspanak yaptığınız zaman çok sulanmıyor. Yoksa sulanıyor.
Daha önceden kavurduğum soğanı ıspanağın içine koyuyorum.
Pişirdiğim, hazırladığım sucuklu yumurtayı da koyuyorum. Kendi e, elimin alışkanlığına göre her şeyini birbirine katmaya çalışacağım. Tuzunu, ondan sonra soğanını, yağını, hepsini ıspanağıma yedirmeye çalışacağım. Siz tadına, tuzuna, ondan sonra yağına bakıp ona göre ilave edebilirsiniz. Belki bir kilodan yaparsınız. Ona göre kendinizi ayarlarsınız. Böyle hepsini bir harmanlayıp birbiriyle özleşmesi gerekiyor. Karışması lazım. En önemli şey karıştırmaktır. Ispanağımız çiğ, ıspanak çiğdir. Pişmiş ıspanak falan değildir. Ben size otuz dakika dedim ama benim zamanım olduğu için ben otuz dakikadan fazla tuttum. Hamurum kabarmış, kıvama gelmiş. Ben şimdi hamurumun yarısını alıp yumak alacağım. Aldığım yumakları güzelce açmaya başladım. İnce açarsanız daha güzel oluyor. Aynen bu gösterdiğim şekilde açacaksınız. Ha, eğri olmuş, kötü olmuş, düzgün açamadınız. Hiç önemli değil. İnce açtım ve şimdi içleri içine koymaya başladım. Ispanakları güzel bir şekilde yaymamız gerekiyor. Yaydıktan sonra ay şeklinde yapıyoruz. Öbür ucunu kapatıp kenarlarından bastırıyoruz.
Demin size demek istediğim olay buydu. Yani yufka, şey, bazlamalarım eğri oldu, güzel açamadım falan, hiç onu dert etmeyin. Çünkü bir bardak altıyla hamuru yapıştırdığınız yerden keserseniz aynen bu şekilde ay gibi oluyor. Ben şimdi size bir tane daha göstereceğim. Bunu daha önceden açtım, bekletiyordum size gösterebilmek için. Sucuklarını ayarlı koyarsanız o çok iyi olur. Bir tanesine dört beş tane, bir tanesine bir tane falan, o şekilde değil. Her birinde ya iki ya üç tane sucuk olması lazım. Ispanağı güzelce sererseniz bir tarafına bazlamanın, açtığınız yufkanın bir tarafına ıspanağı bu şekilde serersiniz. O bir ucunu da üstüne kapatıp kenarlardan bastırırsanız işte bizim çöreğimiz budur. Yanlarını da kesiyorum, kenarlarını. Bazen arada bir böyle oluyor ama sizi hiç canınızı sıkmayın. Güzel oluyor. Ocağımın üstüne pişireceğim tavamı koydum. Tava ısınma, ısındıktan sonra çöreklerimi koyuyorum. Ve pişmesini bekliyorum. Şu kenarlarının pişip pişmediğini e, pişirmek için de böyle tavanın içinde tutuyoruz pişmesi için. Yalnız dikkat edin, buhar çıkıyor, elinizi yakabilir. Bu şekilde durdurup altlarının pişmesini bekliyoruz. Şu kenarlarını da aynı şekilde uyguluyoruz.
Piştikten sonra servis tabağımıza alıyoruz.
Çok lezzetli oluyor. Sucuğuyla, yumurtasıyla, soğanıyla bir yiyen bir daha yiyor. Afiyet olsun.